Bismillahirrahmanirrahim. Hucurat Suresi odacıklar anlamına geliyor. Surenin anlamı hücre kelimesi biliyorsunuz. Ee, aslındaki zihnimize çağrışımı pek olumlu değil. Belki daha sonraki hapishane e, filmleridir, dizileridir. Bunun tesiriyledir bu. Ya da öyle bir çağrışımı var. E, fakat burada e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ait odalar anlaşılacaktır. Hücreler, hücre-i saadetler. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinin kaldığı odalar. E, hemen mescidin dibinde, mescide açılan kapılar e, ve Resul sallallahu aleyhi ve sellemin evi secdegahının e, hemen yanında. Mescit e, içerisinde kulluğun yapıldığı, ibadetlerin yapıldığı, ilmin yapıldığı, Resulullah'ın konuştuğu, bir köşesinde suffenin bulunduğu, Müslümanların e, kalplerinin bağlı olduğu yer. Peygamber Efendimizin evi de hemen onun yanında. Böylece e, toplumuyla Peygamber Efendimiz, sahabe-i kiramla her an e, iç içe, biraz dinleneceğinde odalarında hangi hanımının yanında geceleyecekse ya da dinlenecekse oraya çekiliyor. Daha sonra e, yine e, namaz vakitlerinde namaza çıkıyor ve hem ibadet noktasında Müslümanlarla birlikte Allah'a kul oluyorlar, Allah'a gündem yapıyorlar, zikrediyorlar. Ardından da gerekli işlemler varsa, konuşmalar varsa, sorular varsa problemler çözülüyordu. İşte e, sure bir bakıma Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, nasıl odaları varsa cami mescidin yanında, kulluğun kenarı Resul Aleyhisselam'ın yeri ise mescidin yanındaki konum itibariyle din, dinde de peygamberin yeri böyle anlamında şöyle başlıyor sure. Ayet bir. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. E, bu ayeti kerimeyi ey iman edenler ifadesini ey o bütün iman edenler diye anlamış Elmalı. Böyle tercüme etmiş benim hatırlayabildiğim. Yani kitabın tamamına dair bir imanı olanlar. Çünkü <clears throat> biz önce bütüne iman ediyoruz. Allahu Teala'dan her ne gelirse kabulümüzdür anlayışı Müslümanlıktır. Bölmüyoruz. Allahu Teala'nın ayetlerinden bir bölümü, dinden bir parçayı kenara koymuyoruz. Yani şurası işime geliyor ama şuralar hoşuma gitmiyor deme hakkı ve yetkisini kendimizde bulmuyoruz. Dolayısıyla bütünüyle iman etmek, dinin tamamına, bütün ayetlere, peygamberle gelen tüm bilgiye işime gelsin ya da gelmesin, şu an itibariyle anlayayım ya da anlamayayım, Kabul demektir. Nitekim işte Maria isimli bir kız diyelim ki geldi, Müslüman oldu Rabbimizin izniyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedi ve Müslüman oldu. Ne demiş oldu? Belki o gün pek çok daha dini yapıyı anlamış durumda değil. İmani yapıyı anlamış durumda değil. Yani neyi değiştirdiğinin farkında değil bazı şeyler açısından. Ama temelde bir bir şey farkında. Allah'ım bundan sonra sen varsın benim hayatımda. Bugüne kadar sen yoktun, ben vardım. Kendime kendim karar veriyordum. Ama artık bugün sen varsın, ben yoğum. Sen ne dersen ona göre yaşayacağım. Bilincidir. Yani iman böyle bir tercihtir. İşte Allahu Teala o tercihimize sesleniyor. Ey iman edenler! Yani Allah'ım senin tercihlerin doğrudur, benimkiler yanlıştır. Sen ne dersen kabulümdür. Buyur Allah'ım diyenlere diyor ki Mevlamız, La tukaddimu beyne yedeyillah ve rasulü. Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Yani fiziksel olarak bu imkansız. Ee, hani Resul Aleyhisselam hayattayken e, önünde yürünür. Nitekim Resul Aleyhisselam öyle yapmıştır. Bu ayet bunu yasaklamıyor. <coughs> Öyle olsaydı Peygamberimiz en önde yürüyecek, sahabe-i kiram arkasına gidecekti. Ama biz açık hadislerden biliyoruz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların çobanı gibi yürümeyi tercih etmiş aralarında ya da arkalarında. Önlerinde böyle kasılarak, arkasına başkalarını alarak gitmemiş. Demek ki bu ayeti kerime fiziksel bir duruşu anlatmıyor. Bu ayeti kerime la tukaddimu, kendinizi takdim etmeyin. Öne koymayın, öncellemeyin, öne sürmeyin. Kendi görüşünüzü, kendi heva hevesinizi, kendi beklentilerinizi, kendi şehvetlerinizi kendiniz belirlemeyin. Doğrularınızı, değerlerinizi, iyi ya da kötüyü, olması gerekeni, olmaması gerekeni siz belirlemeye kalkmayın. Bu konuda yetkili Allah'tır ve Allah adına da Resulüdür. Dolayısıyla helali ve haramı belirleyen, iyi kötüyü belirleyen, doğru ve yanlışı, önemi, önemsizi belirleme hakkı Allah'ındır ve Allah adına Resulünündür. Öyleyse Müslümanlar e, bu konuda e, gönlünüzde bir sessizlik oluşacak. Allah konuştuğunda, Resul söylediğinde susacağız. Artık bu konu konuşulacak konu değildir. Bir konuda Allah ve Resulü söz söylediyse Müslüman erkek ve kadınlara tercih hakkı yoktur.
Ya anlama çabası vardır, itaat çabası vardır, güçleri yettiği kadar bu yolda takvalı olma çabası vardır. Onun için vettekullah, Allah'a karşı gelmekten sakının, takvalı olun. İnnallâhe semî'un alim. Allah işitir ve Allah bilir. Yani dualarınızı işitiyor e, ve sizin durumunuzu biliyor. Ya da e, Allah, yani her şeyi bilen Allah'tır da e, ya da e, sizin içinizdeki sesleri, itirazları, e, dile döktüğünüz, dökemediğiniz amalarınızı Allah bilmektedir. E, ve ortaya koyduğunuz hareketler, e, jestler, mimikler Allah'ın e, bilgisi dışında oluşturmamaktadır. Gönül rızasıyla kabul edebilmek esastır. Bu bakımdan e, ağzınızdan çıkan, çıkmayan her şey Allah tarafından bilinir ve işitilir. E, Müslümanlar ağzından çıkana dikkat edecek. Yani kelimelerimiz önemli. Dolayısıyla ne konuşuyoruz, neyi konuşuyoruz, kim adına konuşuyoruz, ne tür konuşuyoruz önemlidir. Müslümanlar yani dedikodu bağlamında ya da başka cümleler bağlamında şu cümleyi kullanırlar. Ağzından çıkanı kulağın işitiyor mu derler birbirlerine. Ancak sistemsel anlamda ağzımızdan ne çıkıyor? Yani Facebook'ta ne konuşuyoruz, Twitter'da ne konuşuyoruz, Instagram'da ne söylüyoruz, profilimizi nasıl şekillendiriyoruz ve işte imtihanlar, sınavlar, çalışma ortamları, olmam gerekir, yapmam gerekir ama kazanmam gerekir, ama varmam gerekir, ama ulaşmam gerekir diye oluşturduğumuz tüm cümleler e, kimden kaynaklandı? Kim dedi diye e, bunları kuruyoruz, bu cümleleri kuruyoruz. Kim dedi diye bu kelimelerin peşindeyiz. E, ve sonuçta kim bizi yargılayacak? Allah innallâhe semiyun alim. Hayatın e, pek çok vaktini bir şeylere ayıran insanlarla gör, görüştüm ki hepimizin sıkıntısıdır bu. Şu anda özellikle konuştuğum kardeşlerimi eleştirmek anlamında konuşmadığımı bilsinler. Allah onlardan razı olsun, beni dinliyorlar. Beni dinlemek için e, e, sağ olsunlar e, böyle bir imkan tanıdılar. Bununla beraber e, dikkat etmeleri gerekir. Dikkat etmemiz gerekir hep beraber. Bir öğrencimle şunu konuşmuştum. Mesela hukuk üzerinden e, çalışan bir öğrencim, oku bitirdiği okul gereği, e, işte stajlar, şunlar bunlar. Günlük beş altı saat e, işte beşeri hukuku öğrenmek zorundaydı. Avukat, hakim, savcı işte bir sınavda bir şey elde edebilecek diye. Ancak hem e, o kızcağız ve onun gibi olan pek çok dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz ömürlerinin o yaşına kadar ki yani yaklaşık diyelim yirmi beş yıl geçmiş, pek çok sınavlar, derslerden geçmek durumundalar. İçinde bulunduğumuz mevcut dünya, ülkenin şartları bizi habire sınavlara, habire imtihanlara sokuyor. Ekmek parası ve buna benzer şeylerle. Haklı ya da haksızız, doğru ya da yanlıştayız, bunu bilmiyoruz ama saatlerce e, dersler çalışıyoruz. Günlük diyelim altı saat, yedi saat. Fakat şu kitap bize şimdi diyor ki, okuyacağım şu ayetler, La tukaddimu beyne yedeyillah ve rasuli. Allah ve Resul'ün önüne geçmeyin. Hiçbir şeyi Allah ve Resul'ün önüne geçirmeyin. Şimdi bundan sonraki ayetleri nasıl devam edeceğiz? Ee, öyle bir hayat yaşıyoruz ki her şey Allah ve Resul'ün önünde. Her şey e, öne alınmış, başka şeyler öne alınmış. Hepten sonraya bırakılan bir Müslümanlığımız kalmış. Yani böyle pek çok öğrencimin bana balık gözlerle bakıp, hocam seni seviyoruz, senin anlattıklarını da seviyoruz. Fakat şimdi sırası değil. Biz başka bir işteyiz. İnan şu sınav bir bitsin, ben senin dediklerine ilgileneceğim e, diyordu bu bakışlar. E, pek çok e, özellikle at yarışlarının hakim olduğu okullarda öğretmenlik yaparken bunu gördüm. Başka türlü okullarda, başka yerlerde de başka bilgilenmeler hakim ve baktım ki sistem hiç izin vermiyor elemanının boş kalmasına. O sınavdan sonra bir başkası başlayacak, sonrası başkası, ölüm gelinceye kadar. Bu bakımdan Mekke'deki hayatın sahipleri Bilal'e, Abdullah İbni Mesud'a izin vermediler. Güçleri yettiği kadar hayatlarını doldurdular ki Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem getirdiğini düşünemesinler. Buna rağmen onlar okudular geceleri. Dolayısıyla Müslümanlar olarak biz dünya ne derse desin bu ayeti önümüze koyuyoruz. Ya Rabbi, beceremiyoruz ama öndesin, en önümüzdesin, öncelediğimiz başka bir şey yok. Sen ve Resulünden daha önemli hiçbir işimiz yok. Biz önemsiziz, sen önemlisin diyeceğiz. Allah'a emanet olun.